Geldim, geldim, geldim. Oley, kargom gelmiş. Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Merhabalar, kargonuz vardı. Berca siz misiniz?
Evet evet benim. Aha işte robotum gelmiş. Sonunda be. Vay be, şuna bakın kocaman. Sanırım benimle aynı boyda. Hemencik kargomu içeriye alayım. Sizler de burada hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada kargomu merak ediyorsanız yorumlara lütfen kargoyu aç Berca abla yazmayı unutmayın. Bakalım kaç kişi açmamı istiyor. Hemencik şöyle kargomu içeriye alayım. Hop! Kargomu buraya koydum. Ama da ağırmış ya. Zor zor taşıyıp buraya getirdim. Bu arada hemencik güzel bir yorumumuz gelmiş. Onu okuyayım, sonrasında kutu açılımı yapacağız. Berca abla seni çok seviyorum. İsmim Ebrar. Ne olur benim yorumum da çıksın. Kız bebek Sonic de çok tatlı demiş. Ebrar'cığım bu güzel yorum için çok ama çok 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 teşekkür ederim. Bakalım bir sonraki videoda kimin yorumu çıkacak, kimin ismi gözükecek. Ha? Ne oldu be? Bir şey vurdu sanki bana. Aa, bir saniye, robot yoksa çalışıyor mu? Hey robot, burada mısın?
Buradayım efendim.
Aha, duydunuz mu? Robot ses veriyor. Hadi o halde hazırsanız artık kutuyu açıyorum. Kargomuzu açalım bakalım. Hop! Aa, robotum! Vay be, şu robota bakın. Gerçekten de bayağı enteresan duruyor. <laughs> Çok güzel. Sizce bu robotun ismini ne koymalıyız? Bence Pırtbot olabilir, Zortbot olabilir, Robobok <laughs> olabilir ya da Robotişko mu olsa? Ya da Babil mi olsa, ne olsa ki acaba? Ay çok da güzelmiş robot ya. Merhaba robotum.
Merhaba efendim. Sizi net duyamıyorum.
Buradayım burada. Sanırım daha yeni çalıştığı için çok iyi çalışmıyor gibi. Ama seninle çok güzel şeyler yapacağız. Merak etme robotik. Adı ne olsa ki ya? Robotik mi olsa? Ya da Pırt bot olsun. Pırt bot. <laughs> Pırt diye sesleniriz ona. Hey, senin adın Pırt.
Tabii efendim. Ben Pırt robot.
<laughs> Pırt robot. Pırt robot uyudu gibi. Gel Pırt robot. Şimdi sana kahve yapmayı öğreteceğim. İşte burası mutfak.
Mutfak geliyorum. Burası taralıyor. Burası ara hol.
Evet, doğru bildin. Burası arı hol. Burası ise mutfak.
Burası mutfak. Mutfak tarama yapılıyor. Mutfak tarama yüzdesi %50.
Oo, mutfağı tarama yapıyor. Yani mutfağın her yerini tarıyor ve öğreniyor sanırım. Vay be, bu çok iyi oldu. Hadi bakalım, çabuk taramalısın. Çabuk tara, çabuk. Seninle çok işimiz var. Bak burada da balıklarım var.
Balıklar tarama yapıldı. Şimdi ne istediğinizi söyleyin bana.
Kahve, kahve istiyorum. Kahve istiyorum Pırt robot.
Kahveniz hazırlanıyor. İşte hazır.
Ha? Ne yaptın ya orada? Valla bir şeyleri kurcaladı. Bızır bızır hemencik kahvemi hazırlayıverdi. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Vay be, gerçekten çok hızlıymış. Hemen kahvemden bir yudum alayım. Enfes olmuş, enfes. Birazcık sıcak ama yavaş yavaş yiyeyim.
Oh mis gibi. <laughs> Ay ne oluyor ya? Bir şey oldu. Aha, bir saniye bir saniye. Bu kahve zehirli. Olamaz ya, zehirlendim. Robot bu nasıl kahve? Zehirli kahve yapmışsın bana. Neredesin? Gel bakalım. Nasıl yaptı olabilir bu kahveyi? Hey robot. Nereye kayboldu robot ya? Robot, robotik. Hah buradasın işte.
Tarama, tarama başarılı. Çocuk odası taraması yapıldı.
Çocuk odası mı? Hayır burası misafir odası. Hay Allah ya zehirlendim. Ah bu gerçekten hiç iyi bir şey değil. Midem bulanıyor. Gel robot gel. Burası misafir odası.
Tarama, tarama yanlış yapıldı. Tehdit, tehdit algılandı. Tehdit, tehdit algılandı.
Hey hey dur bakalım. Ne tehdidi ya? Tehdit falan yok orada. Allah'ım yarabbim evimi patlattı ya. Robot iyi misin? Evimi niye patlatıyorsun? Sanırım daha yeni diye böyle yapıyor. Hey robot çabuk kutuna gir bakalım. Neredesin? <gasps> Eyvah bir şey daha yaptı. Hey dur bakalım. Ne yapıyor ya? Olamaz olamaz. Robot gel buraya. Nereye gitti yine? Nereye kayboldu? Eyvah bir yerleri patlatıp duruyor. Hey robot çabuk yerine geç. Çabuk kutuna geç bakalım. Kapan robot kapan.
Robot kapanıyor.
Hah, oh be kapandı. Oh be sonunda robot kapandı. Ne yaptığını anlamadım. Sanırım birkaç bir şeyinde sorun var. En iyisi birazcık dinlensin. Sanırım fazla ısındı. O sırada gidip bir kız bebek Sonic'e bakayım. Evde mi diye. Çünkü kız bebek Sonic'e çok güzel şeyler yaptırtacağım. Yani daha doğrusu robotu çok güzel şeyler yaptırtacağım. <laughs> Aklımda çok eğlenceli şeyler var. Hadi koşun bakalım. Hemencik kız bebek Sonic evde mi değil mi bakalım şu aradan. Bu arada aklımdaki şeyi size söylememi ister misiniz? Bakayım nerede? Burada değil. Kız bebek Sonic'in altınlarını aldırtacağım robota. Yani çalmak değil sadece ödünç alacağız. <laughs> Bakalım burada da yok. Hemencik kesin salonda televizyon falan izliyor. Şöyle salona da bakayım. Aa kapısı açık. O zaman üst kattadır. Hemen şöyle koş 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 koş. Kesin yukarı katta. Gidelim bakalım. Burada mı? Burada da yok. O zaman son bir yer kaldı, yatak odası. Kesin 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 yatak odasında. Bakayım. Evet içeriden sesler geliyor. İlk önce şöyle bir kapıyı dinleyelim.
Na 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 na. Bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü konsere gideceğim. Bebek Sonic beni bekler. Geç kalmayayım da hemencik şu eyelinerımı da çekip çıkayım artık.
Aha konsere gidecekmiş. Maalesef kız bebek Sonic o konsere gitmene izin veremeyeceğim. <laughs> Kusura bakma. Hazırsanız hemen gidelim robotu çağıralım. Zaten eyelinerını sürüyormuş. Yani makyaj yapıyor. Makyajı bitmeden hemencik gelelim bakalım. Koşun koşun çabuk robotu buraya çağırmam lazım. Her şey anlattığım gibi olacak Pırtbot. Hazırsan artık kız bebek Sonic'in odasına girebilirsin.
Tabii efendim. Odaya giriş yapılıyor. Giriş başladı. Kapı açıl. Kapı açıl.
He? Sen ne kimsin? Evimde hırsız var, çık evimden.
Robot, robot tehdit algıladı. Robot burada bir tane bebek algıladı. Bebekle birazcık oyun oynuyorum.
Aa, ne yapıyorsun? Ya sen manyak mısın ya? Bıraksana beni.
<laughs> Bakın bakın, kız bebek ne yapıyor?
Git odamdan, çabuk odamdan çık. Ana! Aa, ya bıraksana. Atlayayım, atlayayım, sakın elleme. Hayır, ne yaptın?
Tehdit, tehdit algılandı. Kapı kapanıyor.
Hayır, çabuk gel buraya. Seni polise şikayet edeceğim. Şimdi polis çağırıyorum.
<laughs> Robot teşekkür ederim. Birazcık daha odasına girip de dağıtsana ya. Böyle bütün eşyaları kır.
Tamamdır efendim. Tehdit, giriş yapıldı. Tehdit algılanıyor. Tehdit algılanıyor.
Hayır, hayır, sen de kimsin? Çık odamdan çabuk. Hayır.
<laughs> Eyvah, kaç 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 kaç. Çabuk git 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 git. Olamaz ya, robot bayağı bir eyvah, bayağı abarttı sanırım. Bayağı bir patlattı. Çabuk kaç, çabuk çabuk. Umarım kız bebek Sonic beni görmemiştir. Karnım da bayağı bir acıktı. Eve gideyim de en iyisi robot da geldiğinde bana yemek pişirsin. Şöyle güzel bir ızgara tavuk veya güzel bir bonfile iyi gider. Şurada birazcık robotu bekleyeyim. Sanırım birazdan gelir. Hey robot. Heh, işte geldin.
Evet efendim. Emrinize amadeyim.
<laughs> Teşekkür ederim. Karnım çok acıktı. Şöyle güzel bir yemek pişirir misin? Et daha iyi olur aslında. Et yaparsan daha mutlu olurum.
Tamamdır. Yemek pişirmeye başladım.
Başladım derken ne kadar sürecek peki?
Efendim, yemek pişiriliyor. Yaklaşık 2 dakika.
Vay be, 2 dakika çok hızlı bir zaman. Dikkat et robot, mutfağı falan yakayım deme, aman diyeyim. <laughs> Bu çok komik olurdu. Ben de burada birazcık film izleyeyim. Sizler de o sırada lütfen like atmadıysanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha? Ne oldu ya? Bir saniye. Aa, içeriden bir sesler geliyor. <gasps> Hayır! Olamaz! Hay Allah ya! Ben şu ağzımı açtım. Gerçekten de ev yanıyor. Ne yaptın robot? Ne yaptın? Çabuk söndürmemiz lazım.
Robot sıcak algılıyor.
Eyvah! Robot ne oluyor? Ne oluyor? Her taraf yanmaya başladı. Yangın büyüyor. Ne oluyor ya buraya? Hey robot! Robotum mu yanıyor acaba? Hayır, robot da yanmıyor. Çabuk çabuk çabuk. Yangın söndürücü vardı hemen. Şuradan yangın söndürücülerimi alayım. Tavuğu yaptı bıraktı gitti. Ya bu robot bozuk mu acaba? Gerçekten anlamıyorum. Hemencik şunları al. Hey robot! Robot ne oluyor? Eyvah, yangın gitgide büyüyor. Yukarı kata kadar çıkıyor. Koş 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 koş. Bir saniye, hemen ilk önce mutfağı söndürmeliyim. Yangın nereden büyüyor olabilir? Mutfaktan büyüyor olabilir. Tamam, burada bir şey yok. Hemen şuraları söndür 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 söndür. Hemen dışarı çıkayım. Büyüdükçe büyüyor bu yangın ya. Söndür söndür söndür. Hemen yukarı kata çıkmalıyım. Çık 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 çık. Çabuk çabuk çabuk. Hey robot, robot neredesin? Nerede bu robot ya? Yukarıda mı? Robot çabuk yangın söndürme. Yangın söndürme modunu aktifleştir. Sön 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 sön. Başka neresi kaldı? Başka neresi kaldı?
Olamaz. Odam ne hale gelmiş. İnanmıyorum ya. Canım odam. Merak etme canım odam. Seni düzelteceğim. Hemen şu taraflara da bakayım. Tamam, burada yanan bir yer yok değil mi? Emin olayım şöyle. Sön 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 sön. Sanırım her taraf söndü. Eyvah, çatı katı da yanıyor gibi. Hey robot, neredesin? <gasps> Robot, robotum olamaz. Robotum yanmış. Koş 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 koş. Robotum bayılmış ya. Bu nasıl olabilir? Olamaz ya. Hemen servis çağırmalıyım. Zaten her tarafta yandı, sönmüyor da. Yangın nereden büyüyor asla anlamadım. Nereden büyüyor olabilir ki bu yangın? Hala da büyüyor, duyuyor musunuz? Ben duyuyorum. Nereye doğru büyümüş? Hah, dışarıya doğru. Koş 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 koş. Tamamdır. Başka bir yer kaldı mı? Oh be. Sonunda bitti. Ha? Yine bir ses geldi. Umarım yangın sönmüştür artık. Gerçekten bıktım ya. Bu yangın niye sönmüyor ki? Tamamdır, sönmüş. Bakalım başka bir yerde var mı? Şu yemeği de şuradan kaldıralım. Tamamdır, sönmüş gibi. Bir yerden sesler geliyor ama yine büyürse söndürürüm. Ha? Hah, işte orası. Koş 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 koş. Sonunda söndürebildim yangını. Ne yangınmış be. Söndür söndür bitmedi. Şimdi hemencik servis arayayım da servis gelsin. Umarım robotum iyileşir. Hadi çal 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 çal. Hah, alo. Merhaba, kolay gelsin. Ben Berca. Daha bugün yeni robotum gelmesine rağmen robotuma bir şeyler oldu. Yangın çıktı, kafayı yedi, bozuldu ve şu anda yerde yatıyor. Bozulmuş bir şekilde.
Tabii efendim, hemen geliyoruz.
Hızlı olursanız çok sevinirim. Robotum, seni canlandıracağım tekrardan, merak etme. Hadi ya, gelsin artık serviste. Çok uyucuk. Gerçi daha arayalı bir dakika oldu. Neyse tamam, sabırlı bir şekilde beklememiz gerek. Hadi bakalım, hep beraber bekliyoruz. İnşallah servis robotumu iyileştirebilir. Of of, canım çok sıkıldı. Nerede kaldı bu servis ya? Vallahi çatlayacağım şimdi. Bir türlü gelemedi. Hah, geliyor geliyor vallahi servis. Hey hey hey, kolay gelsin. Robot servisini ben çağırmıştım. İşte robotum evin içinde yatıyor. Buyurun, işte burası.
Tabii efendim, hemen gelip tamir ediyorum. Bakalım robotunuzun nesi varmış.
Durun durun, robotum düşecek ya, ne yapıyorsunuz?
Beynine bakmam için şurayı açmam gerekiyordu. Siz isterseniz keyfinize bakabilirsiniz.
Tamamdır, ben gideyim de birazcık dinleneyim diyeceğim de. Evim ne hale gelmiş ya, bu halde nasıl dinleneyim?
Ah efendim, çok üzgünüm. Maalesef robotunuz kullanıcı hatası. Kullanıcı hatasından dolayı arızalanmış.
Yani bu nasıl kullanıcı hatası ya? Geldiğinden beri bir garipti zaten. Nasıl benim hatam oluyor ki? Ben hiçbir şey yapmadım.
Maalesef efendim. Dediğim gibi kullanıcı hatası.
Tamamdır, hiç sorun değil. Ne kadarsa ücretini ödeyeceğim.
Tamam efendim. Yaklaşık 10.000 dolar tutar.
Ne?
10 bin dolar mı? İyi de zaten robot 12 bin dolardı.
Maalesef efendim, kullanıcı hatası olduğundan dolayı bu kadar masraf çıkıyor.
Of ya. İyi tamam. Tamir edin, yapacak bir şey yok. Robota çok alıştım ben. Robotsuz yapamam. Ama inşallah bir daha bozulmaz ya. Of of. Gerçekten canım çok sıkıldı şu anda. Ne zaman olur tahmini?
Yarım saate bitmiş olur efendim.
Tamamdır. Ben de o halde birazcık kız bebek gideyim bakayım ne yapıyor. Ne yapıyorsunuz?
Efendim dükkana götürüp geliyorum. Hemen robotunuzu orada tamir edip geleceğim.
Robotum da götürdü ya. Bari robotum kalsaydı. Neyse gideyim de birazcık kız bebek Sonic'le uğraşayım. Bakalım o ne yapmış. İşte geldim. Telefonla konuşuyor. Birazcık onu dinleyelim bakalım kimle konuşuyormuş.
Ya polis amca ya, niye inanmıyorsunuz bana? Yemin ederim bir tane robot geldi, evimi patlattı, altınımı çalıp gitti ya. Ben gerçekten şikayetçiyim.
<laughs> Robottan şikayetçi ama sanırım polisler ona inanmıyor. Yani robotu tutuklayıp ne yapacaklar zaten? <laughs> Neyse gideyim eve. Birazdan robotum tamir olunca robotumla daha çok şey yapacağız. Birazcık kız bebek Sonic'i uyuz edeceğim, sinir edeceğim. En son benim yaptığımı söylerim. <laughs> Hadi hemen eve geçelim bakalım. Of, robotum hala gelmemiş. Herhalde birazdan gelir. Kapıları kapatayım bakayım. Birazcık oturayım da dinleneyim. Evimde en son tamir edeceğiz. Hatta robotum gelsin onu tamir ettireceğim. Robot, robotum, robotum geldi. Ses duydum. Oley, işte gelmiş.
Evet efendim, geldim.
İyi misin robot, iyi misin?
Efendim, evet, eskisinden daha iyiyim. Evdeki fazlalıkları kaldırıp evi düzelteyim.
Hayır dur. İlk önce senden havuz yapmanı isteyeceğim. Hava çok güzelken şurada serin serin yüzeyim yani, değil mi?
Evet efendim, havuz yapımına başlanıldı.
Tamamdır. Oley. İşte havuzum yapılıyor. Başlanılsın bakalım. Başladı işte havuzumu yapmaya. Ben de birazcık şurada biraz daha keyif yapayım. Oh, gerçekten böyle hayat çok güzel ya. Robotunuz var ve her şeyi ona yaptırıyorsunuz. Düşünsenize, hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Çok güzelmiş bu. Hatta şöyle birazcık yürüyeyim de yürüyüş olsun, spor olsun. Ha, havuzumu da yapıyor. Teşekkürler robot, çok sağ ol. Aman diyeyim, suya gireyim deme sakın. Bozulursun yoksa.
Tamamdır, suya giriş yapılmıyor.
Oley, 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 oley. Gerçekten çok mutluyum. Oo, mis gibi de oldu valla. Ha? Evet, her taraf suda olsun, her tarafta olsun istiyorum. Bakayım. Güzel. Şuraları da aslında şöyle beşgen şeklinde gibi yapsak daha güzel durur gibi. Şuraları şöyle düzelttirelim hemencik. Bakayım. Şurayı da kırdık mı? Evet, şimdi daha güzel işte.
O zaman suya giriş yapıldı.
Hayır!
Robot suya giriş yapmaman gerekiyordu. Ha? Robotum. Hey. Pırtbot. Robot. Robot. Eyvah ya. Robotum galiba hepten komple yok oldu. İnanmıyorum ya. Gerçekten bozuk robot yapmışlar. Böyle robot mu olur ya? Robotum ne oldu ya? Robotum gitti. Oysa ki robotumu çok sevmiştim. O da beni çok sevmişti. Ha, hep kız bebek senin yüzünden. Ben şimdi ona gününü göstermez miyim? Gidip kız bebek senin gününü göstereceğim şimdi. Sizler de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi kız bebek senin gününü gösterme vakti. Koşun.